Valla ben bu paranın kimseye yeteceğini düşünmüyorum. Açıkladıkları paranın elle tutulur, gözle görülür hiçbir hükmünün olmadığı bir ülkede yaşıyoruz. Şimdi benim 3 tane okuyanım var. Biri üniversiteli, biri üniversiteye hazırlanıyor, diğeri de liseye hazırlanıyor. Şimdi ev kirası, çocukların okuması, evin masrafı. Allah rızası için bunu bize layık görenler kendileri 22 bin lirayla 15 gün geçinsinler, bir ay demiyorum. 15 gün geçinsinler, ondan sonra gelsinler desinler ki ya siz haklısınız, haksızsınız desinler. Şimdi dershaneler almış başını gitmiş. Bir market alışverişi yapıyorsun en kötü 5-6 bin lira. Kümes gibi bir evde oturayım desen 15 bin lira kirası başlangıcı. İyi bir yerde oturma hayalini zaten asgari ücretini kurma şansı yok. Yani bunu bize layık görenler otursunlar, şapkalarının önüne koysunlar, bir düşünsünler. Bu parayla 15 gün siz geçinebilir misiniz? Ondan sonra biz bakalım başımızın çaresine.
Abi ben yeteceğini düşünmüyorum kimseye. İsterse 30 bin olsun, 30 da yeteceğini düşünmüyorum kimseye. Çünkü ev kiraları olmuş zaten en kötüsü 15-20 bin lira. Yani TOKİ'lerde bizim evimiz var. Aldığımız kira, yani onlardan aldığımız kira 17 bin lira. E şimdi bu adam 22 bin alsa neye elektriği yetecek, neye doğalgaz ödeyecek, hangi parayla yani? Evine hadi bir de çoluğu olsa, bir tane çocuğu olsa. Abi şimdi ona da hadi diyelim ki yeni doğdu. Bezi var, o su var, bu su var. Yani 22 bin hiçbir şey yeteceğini düşünmüyorum ben. Abi en kötü, yani en kötüsü 40 bin abi. En kötü 40 bin alacak ki evin kirasını ödeyecek. Çoluğunu çocuğunu geçindirecek. Ha yine bir yere götürmek istediği zaman ailesini, eşini, meşini yine götüremeyecek ama en azından yetecek yani. En azından borca harca girmez yani 40 bin olduğu zaman. Bu şekilde düşünüyorum.
Kimseye yetmez bu para yani. Asgari ücretle geçim sağlayan biri için bu iş çok zor. Hele bir de tek kişi ise, tek bir çalışan varsa bu ailede imkansız. Zaten 10-15 bin liradan aşağı kira yok. Bu adam mutfağı için hiç harcamazsa, 3-5 lira mutfağını harcasa, giyimine ya da ulaşımına harcasa gene bir şey yok yani. Etsiz sütsüz bir kahvaltı veyahut da bir haftayı idare edecek yemek bile bir markette 5-6 bin liraya tutuyor bir haftanın yiyeceği. Yani çok zor. 30 binin altına inmemesi gereken bir ücret, asgari ücret. Benim gözümde bu an.
Kesinlikle yetmez. Hele evi kira olan kişi kesinlikle yetmez. Daha fazla olması lazım ama bir de bunun eksi tarafı var. Artı tarafı olduğu kadar eksi tarafı da var. Biz zam da istemiyoruz. Piyasayı durdurdukları zaman, şimdi zam verdiler, %30 zam verdiler. Marketler daha zam gelmeden etiketleri yükselttiler. Bir faydası oldu mu? Olmadı. Bunun önünü almaları için yani denetim yapmaları lazım. Hükümetten bunu biz istiyoruz. Başka bir şey istediğimiz yok. 3 tane çocuğum var. Neyse çocuklarım iyi kötü kendileri kurtarıyor. Ben iki kişiyle nasıl yetişeceğim? Elektriğim var, suyum var, doğalgazım var. Nasıl yapacağım? Bunu düşünmek lazım. Yani bunu büyüklerimiz düşünmüyor mu? Bilmiyorlar mı? Kendileri alıyorlar 80-100 bin lira maaş alıyorlar. Yani şu anda 35 lira olması lazım asgari ücretin. İnsan gibi yaşamak istiyorsak 35 bin lira olması lazım.
Başka diyecek bir şeyimiz yok yani şu anda. Adam gibi yaşam, açlık sınırına kadar şu anda hemen hemen 30 bin lira. Bu 30 bin lira yani hiçbir bir yana bizim sosyal bir hayatımız olmayacak. Hiçbir bir yere gitmeyeceğiz. Yani bir arkadaşımızla, eşimizle, dostumuzla bir gidip bir yemek de mi yiyemeyeceğiz? Veya bir yerde oturup bir çay da kahve de mi içemeyeceğiz? Yani bu kadar durum vahim. Diyeceğim bu kadar, başka bir şey diyeceğim yok. Yani bunu büyüklerimiz düşünmesi lazım. Buna şey diyor yok yani. A partisi B partisi olarak konuşmuyoruz biz bunu. Vatandaş olarak konuşuyoruz. Yoksa A partisi B partisi, A partisi gider yarın B partisi gelir.
Bu para kimseye yeteceğini ben pek sanmıyorum. Zaten hani orta yani her şey ortada zaten, bir kira 15 bin liradan başlıyor. Yani en kötü şu an Ankara'da bir daire 15 bin liradan başlıyor. O da en kötü bir daire. Normal bir daireye oturuyorum deseniz zaten 20 bin lira. Üstünde işte tekrar nasıl çalışarak kazanacak deseniz hani zaten 22 bin lira olmuş. Bu da çok zor bir durum. Hani pek sanmıyorum geçinebileceğini o paraya. En kötü şartlarda bir 35 falan olması gerekiyor. Çünkü 15 kiraya çıktıktan sonra 20 bin lira bir normal geçim için normal diyeceğim ama o da pek bir normal değil. Yani bir evin iki tane çocuğu var da o da okula gidiyorsa servis olarak hesaplasanız zaten 7'şerden 14 bin lira zaten bunun servis masrafı var. Hani bu çocuğun tekrar okulda kantiniydi, işte dışarıda giyimi vesaire gibi masrafları zaten yetmez ama kılı kılına bir şekilde uydurmaları gerekiyor artık.
Sadece taze simitle veya poğaça yeter. Başka neye yetecek yani? 4 ayda zor açıkladılar. Sayın vekiller olsaydı bir saatte hallederdi maaşlarını. %80 her şey zam gelmiş. Asgari ücrete %30'da nasıl bu orta bulunacak? Yani olur mu yani? Böyle adaletsizlik olur mu?
Abi asgari ücret zaten kimseye yetmez. 22 bin lira kim yetecek? Ev kirası 20 lira olmuş. Yani hayat zaten zor. Abi beklenti ne olaydı? 30-35 lira olaydı iyiydi yani. Herkes için iyi olurdu.
Ya malum hayat şartları gün güne değişiyor. Hayatımızda da her şey yükselişte. Hani asgari ücret olarak baz alamam. Ama hani asgari ücret fiyatı gerçekten biraz rakamlar aşağıda kaldı. Bunun için insanlara Allah yardım etsin. Hayatımız gün güne pahalanıyor.
Vallahi efendim hiç de yetecek gibi değil. Çünkü aldığımız ücret elektrik, su, kiraya gidiyor. Boğazımıza bile yetmiyor yani doğru düzgün. Ne yapacağımızı şaşırdık. Başkan Erdoğan'dan istiyoruz ki asgari ücrete biraz daha zam gelsin. Benim çoluk çocuğum yok, bekarım. Ben de evlenmek istiyorum ama asgari ücreti zor.
Asgari ücretin adaletli olması için yönetimin değişmesi gerekiyor. Topluca. Yani ülke dibe gömüldü. Gömüldü yani dibe, bitti. Bir aileyi geçindirecek asgari ücret 50 bin. Şu anki ekonomiye göre 50 bin.
Kesinlikle yetemez. Zaten bu ekonomide 22 bin TL ile hani çocuğu olan bir aile bir hafta iki hafta zor geçinir. Yani dalga geçer gibi fiyat veriyorlar. <laughs> Yani böyle.
Bence çok az. Kira mı versinler, çocuk mu okutsunlar, ev mi baksınlar, ne yapsın bu insanlar? Ha benim bir sıkıntım yok ama olanlar var yani. Allah herkesin yardımcısı olsun.
Hayır, yetmeyecek. Hayır. Yetmez yani. Olmuş bir kira 20 lirası geçecek. Ne yiyecek millet? Hani ayıp, günah yani. Allahu Teala halkımıza sabır versin. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Ercan İnan.
Şimdi bu para böyle yönetilmek isteyen herkese yeter. Bir, o 4 lirada herhalde Türk İş çok bastırdı. 4 lira daha almış. İşleri rast gelsin. Teşekkür ediyorum.
Abi 22.400 bize değil kimseye yetmez ki. 22.400'e bir şey yapamazsın. Bir evli çift olsun, yeni evli. Adam dışarı çıksın zaten rahat 2-3 milyar gidiyor. Adam evin kirasını verse para kalmıyor. Ay sonunu nasıl getirecek? Ben geçtim hadi ben bir gencim. Ben öyle böyle geçinirim. Onlar ne yapacak? Onlar nasıl düşünecekler? Yani yetmez, kimseye yetmez. En az 27-28 lira olması lazımdı bu para. En az öyle olması lazımdı. Yoksa kimse geçinemez. Adam asgari ücret 22 lira zam yaptı. Abisi olacak 20 lira. Bir sigara olacak 150 lira. Ne olacak? Kaşıkla verdi, kepçeyle alacak.